Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlere evde en kolay, en basit şekilde bıçağımızı nasıl bilevleyip keskinleştiririz, onun pratik bir yolunu, yöntemini anlatacağım şimdi. Bildiğiniz gibi arkadaşlar, mutfakta kullandığımız bıçaklar zaman içerisinde körelir. Bunu keskinleştirmenin bilindik yöntemleri var. İşte bilevleme taşıyla, yine çarkla gibi yöntemlerle keskinleştirilir. Ancak biz evde mutfa- mutfağımızda kendi imkanlarımızla nasıl bunu keskinleştiririz? E, bir pratik yöntem olarak onu anlatacağım. Arkadaşlar, hemen herkesin evinde bulunan şöyle porselen bir kupaya ihtiyacımız var. E, bu kupa arkadaşlar, arka tarafı muhtemelen bütün kupaların e, büyük bölümünde, çoğunluğunda e, bu vardır. Arka kısmında e, cilasız bir bölüm var arkadaşlar. Alçıya benzer bir kısım. İşte gösteriyorum şimdi şu şekilde. Bu kısım arkadaşlar işte bizim e, bıçaklarımızı keskinleştirmemiz için e, gerekli olan kısım. Bunu bir yere sabitliyoruz arkadaşlar. Bir yere koyduktan sonra daha sonra bıçağımızın e, keskinleştireceğimiz kısmını bu işte gördüğünüz gibi şu şekilde arkadaşlar bıçağımızı bu cilasız alçıya benzer kısma sürterek kes-, keskinleştirebiliriz. Arkadaşlar burada önemli olan e, bir nokta var, bir püf noktası var. Hemen onu sizlere söyleyeyim. Bıçakları ister kupada ister başka bir yerde keskinleştirirken mutlaka tek yönlü yapmamız lazım. Yani şu taraftan yaptık arkadaşlar. Döndürüp bir de bu taraftan yapmamamız lazım. Çünkü bıçağın ağzı bozulur. E, o yüzden tek taraflı şu şekilde arkadaşlar. Evet, bu şekilde bıçağımızın biraz keskinleştiğini gördük. Bunu devam ettirerek e, uygun Evet, bayağı bir keskinleşti. Çok körelmiş olan bıçağımızı bu sayede keskinleştirdik. Bu yöntem arkadaşlar dediğimiz gibi mutfakta kendi malzemelerimizden basitçe ve anında bir çözüm olarak hemen bıçaklarımızı keskinleştirebiliriz. Bunun porselen tabak da olabilir arkadaşlar. Önemli olan şu arka kısmında, şu arka kısmında cilasız bir kısmın bulunması. Bu gerçekten müthiş derecede bıçaklarımızı keskinleştirmek için kullanılabilir.